Togg otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri. Togg otomobilimiz yerli ve milli.
Kendimi tutamıyorum. Kemage mage kako kako.
Mage. Mage kako kako. Hiç değil mi? Girişe gerek yok.
Bir anda
Girişe gerek yok. Gel.
giriş yapıp girişe gerek yok diyen de ne bileyim ya.
Ben yapamadık yapamadık. Boş ver.
Bir şey yapınca oluyor işte oğlum. Herkes öyle yapıyor.
Tamam.
Kimin girişte ne dediğini anlıyorsun sen? Hangi YouTuber'ın girişte ne dediğini anlıyorsun?
Doğru, çok doğru. Dur dur şimdi bekle konuşacağım.
Tabii oğlum. Dur bak şimdi. Bunu ver, bunu ver, bunu ver.
Genç misin? Yaşlı mısın? Neredesin? Genç misin? Ya kanka konuşuyor.
Are you old? Old dedi kanki.
Old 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 konuşuyor.
Old, old. Ağzımı açarken konuştu hayvan.
Ben konuşturdum ama.
Hayalet. Hayvan da demez. Ben konuşturdum demedim ki.
Yok kanka yok. Konuşma bende fazla.
Oha. Yok.
Şurada ayna asılı oluyor. Var mı? Yok, kesin bez bebek hadi.
<laughs> Voodoo.
Bez bebek de yok.
Nana nana.
Açtım şeyi. Kanka kapıya dokundu bu arada burada. Kapı açtı. Şey var. Çember. Ruh telsizi bulduk.
Dögen.
Niye?
Rus size.
Yazı mazı yok mu?
Oğlum Dögen.
Bakalım. Deogen.
<laughs> Dögen.
Geliyor gelmekte olan.
Yak orayı, yak orayı, yak orayı.
Gel gel yak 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 çabuk yak çabuk yak. Gel gel.
Yak yak Dögen.
Dergen bu dergen gel gel. Gel getiriyorum çakmak.
Nerede?
Getireyim mi?
Çakmak nerede?
Neredesiniz? Getirin getirin getirin. Çok. Hem hayatta çekerim. Çok çok. Dergen değil mi? Bak eminsiniz ona göre gitmeyeceğim.
Deogen, Deogen.
%100, %100 Arda.
Tamam tamam tamam.
Ben aldım fotoğrafı seviyor. Çakmağı da aldım.
Ben inandım size şu an. O yüzden yanınızda duracağım. Hiç hareket bile etmeyeceğim buradan.
Oğlum. Ma. Hareket etmezsen illa ki yakalar.
Hayır öyle değil yani. Bodrum'dan 2 yılda falan çıkarım herhalde.
Gel gel gel, yakıyorum yakıyorum.
Dur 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 size gelsin.
Bekle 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 yakma. Dur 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 dur.
Dur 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 size gelsin.
Bir saniye dur.
Dur. Bir tane bırak. Size gelsin.
Bir tane bırak kanki geliyorum.
Gel fotoğrafını çekeceğim çabuk.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ben çekeceğim ben çekeceğim.
Ben çekeceğim ben çekeceğim.
Geliyorum.
Tamam sen çek tamam sen çek.
Aa.
Aynı anda çekersek bana girersin olur.
Beni bekle beni bekle.
Ya da al sen yak ben çekeyim.
Konuşmam.
Dögen, Dögen.
Ee.
Dögen, Dögen. Değil, değil.
Yok değil.
Degen, Degen, Degen bu Degen, Degen,
Değil değil.
Değil, değil.
Degen, Degen, Degen.
Değil.
Değil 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 geliyor.
Öyle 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 öyle.
Fotoğrafını çekmek hangisini uzaklaştırıyordu Seyo?
Öyle öyle.
Hiç bilmiyorum.
Öyle öyle Degen bu, Degen bu.
Saklanma yeri yok, saklanma yeri yok.
Degen bu, Degen bu. Abi gidebilirsin Degen bu.
Saklanma yeri yok.
Lan etkileşim aldım.
Öldüm. Oğlum hayal çekememişsiniz ya, Allah sizin belanızı ya.
Bitti mi? Kanka çektim. Lan hala saldırıyor. Fotoğrafını çekince uzaklaşan hangisiydi?
Phantom.
Tamam Phantom bu. Gitti. Gitti gitti.
Oğlum salak yanıma kadar geldi almadı benim mal.
Of.
Ben birinin suratına kapıyı kapattım ama sıkıntı yoktu değil mi?
İyiydi iyiydi.
Tolga'nın galiba değil mi? Tolga senin.
Benim.
Yok yok ben gittim ben gittim.
He senin mi? Tamam.
Bu Phantom değil mi? Büyük ihtimalle kanka.
Niye ki fotoğraf çekince ne oldu ki?
Fotoğraf çekince gelmedi ya yarım saat, görmedin mi?
Oğlum hayaletin fotoğrafını çekemedin ama.
Çektim.
Etkileşim verdi.
Net çektim bu arada.
Nasıl? Bak bu.
Aha, kanka bu Phantom ya, ben veriyorum Phantom'a. Ben verdim. Ne gerekiyormuş? Parmak iziyle dots. Net var zaten dots'ta. Bekle. Tamam parmak izi var, dots yok.
Ya hayvan! 4 tane hap içti ya. Alo.
Yalan yalan konuşma. <laughs>
Yok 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 içmedi içmedi. Ben görseydim tam da yok.
Ulan lanetli ayna sandım ben.
Oğlum zahmet olmazsa hayaletin yerini mi bulsanız?
Lan burası ya işte.
Nere?
Bura.
Ora nere?
Bura bura. Burada konuştum, bana old dedi. Saklanma yeri var mı? Kapıyı kim kapıyı açıyor kapıyı?
Ya nerede bu?
Bodrum'da veya yukarıda. Bodrum'da da saklanma yeri var. Bodrum'da kanka.
Arda Dots'u getir. O arkadaki.
Yo, yukarıda yukarıda. Burada bir şey atılmamış. Yukarıda.
Kanki burada.
Nasıl burada?
Yukarı neresi lan?
Burada değil, şu arada.
Aa burada.
Tam burada kanki.
Bak dedim yukarıda diye.
Boholle. Ananın ki. Oh oh!
Aldı beni. Gidiyorum. Çekti mi fotoğrafını?
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Çektin kanki 3 yıldız. Anam!
Bu fantom değil.
Hani fotoğrafını gidiyordu?
Mage, mage, kako, kako.
Seyo geliyor.
Lan konuşmasaydım keşke.
Geliyor geliyor. Direkt geliyor.
Oğlum şaka mı bu? Şaka mı bu? Oğlum.
<laughs>
<laughs> Oğlum, bu oyunda böyle bir şey mi varmış?
Aslında kemage mage kaka kako.
<laughs> Oğlum var mıydı bu oyunda öyle bir şey? Bir de V.
Kanka bu onuruyor onuruyor.
Lan Asylum da yaptı ya Tolga bana aynısını.
Bir de salak gibi V'ye bastım ya. <laughs>
Lan aynısını yaptı ya Tolga bana Asylum'da.
<laughs> Ulan.
Oğlum konuşunca geliyorlar mıydı?
Geliyorlar kanka.
Mimikmiş ya. Oğlum şaka gibi lan. Dalga geçeyim dedim. Ölümde patladı. <laughs> Kemage, mage, kako,
<laughs>
Bir lavdaydı bu arada.
kako.
Bu arada kötü.
Arda.
Ha. Ne açayım ne açayım aynı mı?
Hazır ver hazır ver. Yo, diğerini aç işte, Willow'u aç.
Arda. <laughs> Baka soktum, düşmüyor amına.
Sen onu nasıl baga soktun lan?
Lan hadi hadi.
Tolga.
Heh.
Bak düşmeyen iskelet yaptım.
VP VP. Hadi hazır ver hazır ver Seyo.
Verdim ben ya. Arda başlatmıyor. Allah Allah.
Seyo kaldım lan burada.
Ben de kaldım. Şu an yükleniyor ya o yüzden.
Heh.
Abi sesimi duyup nasıl gelebildi ya?
Kanka öyle öyle hayaletler.
Ya tamam sesimi duydun, o tarafa yaklaş. Ne elinde koymuş gibi geldin beni buldun.
Lan bağırdın odada bağırdın kema kema kaka kaka diye.
Bağırdım. <laughs> Bağırdım. İnkar etmiyorum ama niye gelip direkt eliyle koymuş gibi buluyor? O tarafta bir yerde desin.
Bul bakayım.
Bak buradan ses geldi desin.
Ulan o değil de bütün hayaletlerle de konuşmazsın ki be.
<laughs> Bu ne oğlum, evde işte.
He.
O harita kötü.
Ben tek atmaya gidiyorum.
Genç misin? Yaşlı mısın? Neredesin?
Kafama sokayım ya. Bir de gittim kema yemege söylüyorum ama.
<laughs> Genç misin? Yaşlı mısın?
<laughs>
Neredesin? Kanka ya şey var, çember ya da bebek. Genç misin? Yaşlı mısın? Neredesin?
Çember yok, bebek var o zaman.
Genç misin? Yaşlı mısın? Lan şimdi saplıyor saplıyor Arda. Arda saplıyor Arda. Koş, saklanacak yer bul.
Böyle kalbi dışında her yere sapladım. Daha da saplamam. Daha da saplamam yeter.
<laughs> Ben de diyorum kapılar niye açılıp kapanıyor?
Daha. Saklanacak yer bulun, bir tane daha saplayayım.
Burada burada.
Ananız.
Kanka bu git git yanımdan git. Arda oraya gitme aklın varsa.
Niye? Buraya mı gelecek?
Evet <laughs> seni öldürecek kanka.
Yo, inanmıyorum. Gelmedi.
Kemage mage kako kako.
Ya piç! Oğlum şaka değilmiş lan.
Koştur koştur geliyor. Koştur koştur.
Oğlum gerçekmiş lan. Aa mal. Kendimi tutamıyorum. Kemage mage kako kako.
<laughs> Mage kako kako.
Bebekcik.
<laughs> Senin kafana sok.
<laughs> Oğlum varmış gerçekten, şaka gibi. <laughs> Arda, Arda, kemage mage.
Senin gerçekten kafana sok.
Oo devam ettirmiyor ya.
Ölüm suskunluğu var şu an oğlum Arda'da.
<laughs> Tuvalete geçmemiş kanki, sıkıntı yok.
<laughs>
<laughs> Arda, kemage mage. Piç.
Arda nerede oğlum?
İhanetçi piç.
Lan Arda nerede? Nerede?
Garajdayım garajda.
Nasıl garajdasın oğlum sen?
Kemage mage kako kako.
Ben garajdayım.
Garajın neresine saklandın?
Lan orada saklanma yeri mi varmış? Yok. Nasıl gezdi de görmedin lan, o kadar bağırdık ettik.
Çocuk burada oturdu oğlum.
<laughs>
Demek ki şey şaşırtacaksın hayaleti amına koyayım.
Kemiği de çekti piç. İyi para kaldıracak ha bilirse.
Evet ben
Arda kanıt bul bil.
Arda aramızda kalsın.
Parayı.
Şey bak.
Ben biliyorum.
Bu Raiju, bu Raiju.
Tayo mu? Sırayı.
Tamam.
Ben sana kesin info vereyim mi?
Söyle.
Myling'i eliyorsun.
Söyle. Ee, ee.
Deogen'i eliyorsun. Tai'yi eliyorsun. Ondan sonra
Raiju sen rahat ol.
Raiju'yu da ele. Çok net.
Raiju.
Demon'ı da ele. Demon'ı da ele. Revenant'ı da ele.
Başka ne kaldı? Poltergeist'i de ele. Ondan sonrakilere bak işte. Bir tane kanıt bul, ne gelirse ben sana söyleyeceğim. Bir tane kanıt bul sadece.
O Baki. Ben buldum. O Baki.
Amını sikeyim. Ha, ben dışarıda kaldım.
Ben buldum.
<laughs>
O Baki ben buldum.
<laughs> Bu
Hadi yürü, yeni
O Baki.
arada bir şey diyeyim mi?
lanet sensin.
Net Phantom.
Hayır o Baki.
Net Raiju.
Aldığı nefesten tanırım oğlum ben Phantom'u. Nasıl poltergeist?
Orada hani değildi? Hani bu değildi?
Bir şey diyeceğim. Bir tane bile bir şey attı mı yaratık? Attı diyen varsa vurduruyordur net.
Atmadı bu arada. Hiçbir şey atmadı. Ama bir şey, şöyle bir şey var. Direkt saldırdı.
Geçen videonun poltergeist'i Seyo.
Ha?
Geçen videonun poltergeist'i.
Oğlum. O da mı bir şey atmamıştı?
Hayır attı ama buraya geldi hani, anladın?
Ha? He?
Orada hani poltergeist değildi ya.
Abi. Bak buraya, bak buraya. Zeka patlaması.
More bu aslında Moroi kanka. Morai'ydi. Hani anladın? Oğlum bir tanesini bırak, hepsini şey yapıyor ya.
Masada masada. Ya piçe bak.
Evet şimdi kim kart çekmek ister?
Ver.
Ben.
Ver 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 ver.
Önce ben, önce ben dedim. Önce ben dedim. Önce ben dedim.
İlk ben, ilk ben ama ilk ben.
Ben önce. Ben önce ben dediğim için bence ben önce. Are you here?
The Moon, The Moon, The Moon.
Are you old? Kanki şu an akıl sağlığın sıfır.
The Tower. Kapıyı açtırdım. Kapıyı açtırdım. Gel gel. Lan gel.
Akıl sağlığın sıfır, saldıracak oğlum.
The Tower.
Kapat şunu, açma şu, kapatma şu kapıyı.
The High Presence.
Are you old?
The Tower.
Are you young? Are you here? Give me a sign if you are.
The Well Fortune. The Moon. Şaka.
The sun gelmesi lazım. Akıl sağlığın sıfır.
The Well of Fortune. Kırmızı. Dead. Öldüm.
<laughs> Arda tütsü getir. Aa!
Lan ne kapı mı kaldı?
Suyu var mı tütsü? Var mı tütsü?
Kapı kapandı.
Kanki açıyorum açıyorum. Yakıyorum yakıyorum. Yakayım mı?
Aa hayalet yok. Yok yok kanka, hayalet yok. Hapsettim ya hayaleti. O. Seo geliyor.
Yakayım mı?
Seo yak. Yak. Yok.
Yaktım.
Oğlum nerede?
Yaktım yine.
Önünde önünde kapı geliyor şu an yanında dolabın
Yine yaktım yine yaktım.
Lan gidiyor gidiyor.
orada. Gidiyor gidiyor.
Arda iki tane daha tütsü çabuk.
Deogen Deogen.
Dövgen değil. İki kere yaktım.
Deogen Deogen.
İki kere tütsü yaktım. Nasıl dövgen?
Değen mi? Değen mi? Öyle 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 öyle.
Değil değil Deogen değil.
Öyle öyle değen mi?
Yaktım yaktım.
Değen mi?
Yaktım.
Yakalayamıyor yakalayamıyor. Bir kere daha rotate gidecek.
Lan göremiyorum göremiyorum.
Gitti gitti gitti.
Yaktım. Bütün tütsüleri yaktım.
Bir kere daha gitti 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 gitti.
<laughs>
Oh.
Tütsü kalmadı.
Oh.
Smastik bitti.
Gidip şunları içeyim amına koyayım dur.
Kart bitti mi bu arada? Kart bitmedi herhalde. Bitti mi?
Bilmiyorum.
Hepsi tık tık yaptın mı? Bak bakayım bir.
Seo sen nasıl 3 tane içtin içeride durduğun halde?
<laughs>
Ay dışarıda durduğun halde.
<laughs> Piç buraya mı?
<laughs>
Yo. Nerede oğlum? Sen gerçekten içtin mi kanka o kadar?
Yok.
Ee, nerede diğerleri?
Attım bir yere ya, siktir et.
Ne demek siktir et? Kim bilir nereye attı ya.
Buradan bir yerden aldı bu arada bir tane.
Neyse hadi gel gel bulalım hayaleti. Boş ver.
<laughs> Adamlar hayalet yerine pil arıyor amına koyayım. Piçe bak ya.
<laughs> Üçünü de aynı yere atmış ya bir de.
Hepsini içebildin mi? Üçünü de içebildin mi?
Evet.
Ha?
Evet.
Amına koyayım o zaman seni.
Genç misin? Yaşlı mısın? Neredesin? Genç misin? Yaşlı mısın?
Sigortayı açtınız mı?
Neredesin?
Sigorta açık mı? Alo.
Yok. Genç misin?
Açsana sana zahmet.
Yaşlı mısın? Neredesin? Genç misin? Yaşlı mısın? Neredesin? Genç misin? Yaşlı mısın?
Ha? Bir anda ha?
Neredesin? Lan ışığı sen mi kapı aç yaptın seviyor? Arda?
Karavandayım amına koyayım.
Arda da yapmış. Oğlum bu hayalet şey yapıyor he.
Ben bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım.
Bak bunu açıp kapattı.
Tam şu şalteri açar mısın?
Genç misin? Yaşlı mısın? Neredesin? Şalter açık. Burada sayıyor bu.
Ora nere kanki?
Bodrum. Bak yine açtı.
Kesin info mu?
Genç misin? Evet. Yaşlı mısın? Neredesin?
Elektriklerle oynayan bir hayalet var mı? Vardı galiba, değil mi?
Var.
Vardı.
Genç misin? Yaşlı mısın? Neredesin? Genç misin? Yaşlı mısın? Neredesin? Kanka konuşmuyor bu.
Kanki kendini gösterecek. Kameranız yanınızda olsun ki çekin.
Bende şu an hiçbir şey yok. Ama hayalet burada kanka. Işığı açıp kapatıyor. IMF'i ışığın oraya götürüyorum.
Arda neredesin?
Bodrum'da.
Ne yapıyorsun orada?
Aldım elime fotoğraf makinemi bekliyorum.
Niye?
Ne niye?
Niye?
Ne niye?
Niye bekliyorsun fotoğraf makinesiyle?
İşte.
Tam şimdi termometre getiriyorum sana. Beraber bulalım evde. Hangi odada olduğunu.
Hiçbir şey vermedi değil mi daha?
Yok. Ghost Orb. Değil.
Etkileşim.
Bunu ver bana. Bunu şuraya koy.
Hayır ya.
Saklanma yeri bulan var mı bu arada?
Burada vardı.
Var garajda var. Ay garaj demişim. Aşağıda Bodrum'da var.
Lan Bodrum da zaten yaratık amına koyayım.
Olsun saklanırız bir şey olmaz.
Kanka bu şey de olabilir mi?
Olabilir, olmayabilir.
Ama kendini belli etti. Şey belli etmezdi bence. Dondurucu soğukluk mu vardı?
Yok.
Kanka Raiju olabilir. Bir bakın kamera falan bozuyor mu? Fener bozuyor mu?
Bakarız birazdan. Bak ya. Sokacağım o şalteri şimdi ona.
O kapattı değil mi?
Ha.
Yemek nerede? Kaç?
2-2. Gitmiş buradan yine.
Ben setup'ı kuruyorum, gidiyorum karavanıma abi. Karavanımdan bütün her şeyi yapıyorum.
Saldırmaya açacağım.
Kendini gösteriyor, çek.
Çektin mi?
Kanka sen şaka mısın?
Diyorsun, inandım biliyor musun? İnandım, cidden inandım bak. Hayalete doğru koşuyorum amına koyayım böyle.
Yok bir şey değil mi? Ben de kendime inandım. Lan!
Benim hayalete doğru koşuyorum.
Moroi, Moroi, Moroi.
Morayı.
Dur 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 dur.
Vallahi Morayı. Orospu.
Revenant, Revenant.
Revenant, Revenant. Aldı beni piç.
Revenant, Revenant.
Dur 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 dur.
Hayır, hayır, hayır. Kanki, kanki, kanki şaka. Oğlum, Revenant. Ya da Moroi.
Ölmedim lan.
Revenant Moroi. Nasıl ölmedin? Aldı beni dedin.
Ben piçlere inat.
Şşş, ölmediysen sikerim belanı.
Piçlere inat yaşıyorum.
Yok öylesin. Sikerim belanı ölmediysen.
<laughs> Yardım edin. Nasıl çıkacağım buradan?
Oğlum şaka mısın?
<laughs> Yardım edin.
Dalga geçiyorsun.
Oğlum sen öldün ya arkamda.
<laughs> Yardım edin.
Oyun bitmiyor oğlum, oyun bitmiyor.
Biz buna tarot çektirdik değil mi? <laughs> Ben de diyorum nasıl ölmedi amına koyayım.
<laughs> Yardım edin. Sen öldün mü?
Lan sen de öldün ya.
Ananı sikeyim.
Ne? Sen öldün ya, öldün ya.
Oğlum bu yoktu lan burada sen. <laughs> Sen nasıl öldün?
<laughs>
Uf.
Ben de diyorum Tolga nasıl ölmedi amına koyayım.
Uf, ben öldüm.
Ben hayaletin üstüne doğru koştum biliyor musun?
Öldüm. Geri geldim.
Ben ne güzel kaçacaktım.
Saldırıyor, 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 saldırıyor. Çok yavaş.
Yemin et.
Kanki aşırı yavaş. Net Revenant.
Saldırdığına emin misin?
Yo kendini göstermiş galiba. Koştu bayağı da.
Kanka bir bak.
Şu an yok. Önümde yok oldu kanki.
Uf. Uf.
Huh.
Tamam tamam, iyiydi iyiydi. Hallettik.
Abi Revenant'ın şeyleri ne? Evidence'ları.
Ama çok hızlanamadı ki kanka orada.
Revenant.
Yine yavaşlardı ilk olarken.
Kanki bizi gördün de hızlandı be.
Kanka çok hızlanmadı. Köpek gibi koşmuyor.
Küre, yazı, soğukluk.
Aşağı kadar kaçtık.
Küre, yazı, soğukluk. Kanki bu aşağıya bir küre bak.
Hayaleti çekmişiz. Kemik çekmişiz. Kanka hayaleti boş ver. Bir sürü görev yapmışız. Ben gözümü kapatıp bir tane seçeyim.
Kanki küre ara.
Hiçbir şey seçemedim kanka. Hayalet yok galiba.
Kanki küre ara. <laughs> Hayalet yok. Bizi kim öldürdü amına koyayım?
Karavana geldim izliyorum kanka. Girmem daha ben.
Kanki küre ara. Dondurucu soğukluk zaten yok. Revenant'ı ellemiş oluruz. Ondan sonra zaten belli. Moroi.
Hadi şurada birazcık durayım. Kanka dıt ediyor.
O hayalet ha. Ben buradayım.
Ananı
Ne oldu lan? <laughs>
Şey, dots dots yürüyor dots.
Nereden yürüyor? Karavandan mı gördün? <laughs>
Ne? Dots var.
Nasıl korktun amına koyayım?
Kanka çok odaklanmıştım.
Ya tüh, Revenant elendi.
Dots var.
Oğlum. Hızlanan Taye.
Bak atma lan. Dıt. Dıt eden siz misiniz?
Hayır. Yukarıdaki mi dıt ediyor?
Aşağıdaki.
Valla gözümün önünde ama dıt etmedi.
Tamam, dots var. Dots mu var sadece?
Ha, Revenant gitti kanki.
Bir de hayalet yazısı var kanka. Deogen. Şaka hataya bu.
Dıt. Ya sikerim ya. Lan madem ölmeyecektin öbür tarafa kaçsaydın da. Piç seçemedim ya. <laughs> Mora'yı bence.
Tamam.
Oni'ymiş. Oğlum Oni nasıl o kadar hızlı?
Tamam. Ben 240 aldım kanka, sıkıntı yok.
<laughs> Oni'nin evidence'ı ne?
<laughs> Kanka Demon'la aynı şeyi paylaşıyor galiba.
Nasıl hızlandı?
Vallahi tamam. Hadi görüştük değil mi? Görüştük.
Hı.
Görüştük. Onayla. Bak evet hadi görüştük.